Memleket Partisi e, biliyorsunuz Türkiye'de Memleket Hareketi adı altında siyasal bir yapıya kavuşmaya ilk adımını attığında Türkiye'nin birçok ilinde örgütlendi. Bu örgütlenmeler sırasında Samsun'daki kurucu il başkanlığı da Sayın Genel Başkanımızın teveccühüyle Ankara'ya davet edilerek şahsıma tevdi edildi. O günden itibaren partimizin kuruluş işlemlerine, partileşme işlemlerinde hızla yol aldık. Memleket Hareketi on sekiz Mayıs'ta da Memleket Hareketi'nden başlayarak Memleket Partisi'ne dönüştü. E, o tarihten itibaren de yasal e, sürecini başlatmış oldu. Kurucu il başkanlığı belgeleri on sekiz Mayıs'ta genel merkezimizin hem açılışı yapıldı hem de Türkiye'de kırk, kırk adet il başkanının kurucu il başkanlığı belgeleri takdim edildi genel başkanımız tarafından ve sosyal medyada da e, bu gündem oldu. O kırk il başkanı içerisinde Samsun İl Başkanı olarak bu görev bize verildi ve aynı gün Sayın İl Başkanım e, sizinle on dokuz Mayıs'ı Samsun'da birlikte kutlayalım diye Genel Başkanımız o anda e, bir karar aldı. Çok kısa bir zaman olmasına rağmen henüz o gün ticari, siyasi kimliğine kavuşmuş olan e, Memleket Partimiz hemen ertesi gün e, Samsun'a gelme kararı verdiği zaman Genel Başkanımız, biz de e, o kısa zaman zarfında partililerimize ulaşabildiğimiz arkadaşlarımıza ulaştık. E, sağ olsunlar, onlar de, sizin de belirttiğiniz gibi Ankara yolu üzerinde oldukça kalabalık bir araç konvoyuyla e, Genel Başkanımızı karşıladık. Oradan Çiftlik Caddesi'nde halkı selamladık. E, Çiftlik Caddesi'nde özellikle genç kardeşlerimizin çok olağanüstü ilgisiyle karşılaştık. E, kısa mesafede kat edeceğimiz Çiftlik Caddesi'ni iki saat gibi bir süre sonunda ancak bitirebildik. Oradan Bandırma vapurunu Sayın Genel Başkanım, milletvekillerimiz ve kurucu parti meclisi üyelerimizle birlikte ziyaret ettik. Ee, daha sonra Adnan Menderes Bulvarı'nda e, bu ziyaretlerimizi sürdürdük. Halkımızın, özellikle gençlerin ve hanım kardeşlerimizin olağanüstü ilgisiyle e, karşılaştık ve gerçekten e, bu tabloyu Samsun'da yaşamaktan hem Genel Başkanımız hem de milletvekillerimiz hem de otobüste bulunan diğer parti kurucu e, kurula, kurulu üyesi bütün arkadaşlarımız Samsun'dan son derece memnun ayrıldılar ve partimizin kimlik kazandığı günün ertesinde çok büyük bir motivasyonla Türk siyasetine Samsun'dan başlamış olduklarını da memnuniyetle belirttiler. Memleket Hareketi e, durup dururken E, birdenbire gelişen bir e, parti kimliğinde değil. Türkiye'de biliyorsunuz e, uzun yıllardır siyasal yapıda seçmenler özellikle iktidar ve muhalefet arasında sıkışmış durumda ve esnaf ekonomik açıdan bir hayli zor durumlar yaşıyor. Ülke ekonomisinin içinde bulunduğu zor koşullar, e, gençlerin geleceğe umutla bakamaması, üreticilerin ürettikleri ürünlerin karşılığını elin, eline e, maliyetinin bile altında bir para geçerek zararına üretiyor olması ve pandemi koşullarının da Türkiye'de yarattığı olumsuz tablo, aşı sürecinde yaşanan bunalımlar da bunun eklendiğinde e, çok olumsuz bir tablonun hızla Türkiye'de yayıldığını, bu uzun süredir insanların bunaldığını, insanların muhalefetle iktidar arasında seçim yapma zorunluluğunda olduğunu, ancak her iki tarafta da farklı tablo oluşmadığından üçüncü bir yol arayış içerisinde nefes alma ihtiyacı duyduğunu gördük ve Memleket Partisi bu insanların özellikle ilk seçimde oy kullanacak olan Z kuşağı diye tabir edilen gençlerimiz geleceğe gerçekten umutsuz baktıklarını, bu ülkeden bir an önce başka ülkeye gideyim de hayatımı orada devam ettireyim diyen, bunun için çeşitli yol arayan, ülkelerinden kaçacak duruma gelen gençlerimiz umudunu kesmişler bu ülkede. Yaşamak istemiyorlar. Ama biz bu gençlerimize de bu ülkede vatanımıza, milletimize, bayrağımıza sahip çıkacak Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini ve ona sahip çıkacak herkes de yeniden vatanın bir tarafından tutarak bayrağımızı eskiden olduğu gibi yücelterek ve ülkemizi medeni seviyelere taşımak için gençlerle, hanım arkadaşlarımızla bu ülkede bizimle biliyorsunuz parti ilkelerimiz var altı tane. Bu ilkelerin e, başında Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet'le problemi olmayan herkesle, e, kadına şiddete ve çocuk tacizine karşı çıkan herkesle, teröre bulaşmayan herkesle, ayrımcılık yapmayan herkesle, bir de siyaseti kendi rant aracı olarak kullanmayı düşünmeyen herkesle biz bunu yürüyeceğiz. Bu ilkelerimizi kabul eden kim varsa, hangi partiye geçmişte oy vermiş olurlarsa olsunlar, ülkesine, vatanına, milletine, bayrağına sahip çıkacak olan bütün arkadaşlarımızla memleket hareketini el birliğiyle yücelteceğiz. Ve e, kamuoyundan da siz de dün şahit oldunuz. İlk başlangıç şehri olan Samsun'da olağanüstü bir ilgiyle karşılaştık. Ben ilk seçimde, ben iddialı olarak konuşuyorum, abartmıyorum.
İktidar olmaya aday bir parti olacak Memleket Partisi. Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu kısa dönemde e, gerçekten Genel Başkanımızın bu ani ziyaretinden dolayı e, onu karşılamaya gelen e, uzun araç konvoylarıyla e, Genel Başkanımıza eşlik eden herkes, herkese e, Memleket Partisi henüz daha yeni kurulmuş olmasına rağmen ismini bile birçok insanın duymadığı halde e, bizimle bu yolu yürümek isteyen gençlerimiz, özellikle Samsun caddelerinde esnaflarımız, balkonlarından bize sevgi gösterisinde bulunan hanım kardeşlerimiz, bütün herkese Samsun Memleket Hareketi İl Başkanı olarak sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca kendi evlatları olan e, benim il başkanı olmam nedeniyle bu sevgi gösterilerinde genel başkanımıza karşı çok olumlu bir tablo sergilenmekten de ve kendi evlatları olarak da şahsıma sahip çıkılmış gibi görüyorum. O nedenle Samsun halkına ayrıca bir teşekkürü de borç biliyorum. Herkes sağ olsun, var olsun.